Petalit melek taşı olarak da adlandırılır çünkü melek bağlantılarını güçlendirme genişletme yeteneğine sahiptir. Yüksek titreşimli bir taş olan Petalit İsa Mesih, kozmik bilince bir kapı açar, teması kolaylaştırır, vizyonları teşvik eder ve güçlü bir iyileştirme sağlar. Fiziksel, zihinsel, duygusal ve eterik bedenlerden tüm negatif enerjileri çıkarmak için başarıyla kullanılmıştır. Aurik alanı düzgünleştirmede yardımcı olur. Meditasyon ve vizyon arayışları sırasında kullanılmak üzere harika bir arkadaştır. Çünkü durumu derinleştirir ve güçlendirir. Eril ve dişil enerjilerini dengeleyerek zihin, beden, ruhu uyumlu hale getirir. Boğaz çakrasını açarak netlik ve kesinlikle konuşma imkanı sağlar. Taç ve üst çakraları açar ve etkili bir şekilde net görmeyi, net işitme, telepati ve sezgiyi uyandırır. Petalit, mevcut metafiziksel yeteneklerinizin ötesine geçmenizi sağlar, size en yüksek seviyelerdeki manevi bilgiye yani akaşik kayıtlara bağlantı kurar. Yüksek boyutlara erişim sağlar. Astral seyahat ve meditasyonda son derece faydalıdır çünkü bu aktiviteler sırasında sizi dengeleyecek ve koruyacaktır. Negatif enerji ve siyah büyüleri dağıtacak ve uzaklaştıracaktır. Aynı zamanda neredeyse her durumda hafif sakinlik getirebilen bir barış taşıdır. Ayrıca sezgi ve psişik yetenekleri artırır ve insanın ince enerjileri hissetme yeteneğini artırır. Petalit stres, depresyon, kaygı, histeri ve halüsinasyonel ayrışma gibi durumları gidermede eşsizdir. Petalit taşımak, her durumda sakin ve merkezlenmiş kalmanızı sağlayacaktır. Petalit insan kimyasına ve enerjisine son derece hassas olan ince enerjileri nedeniyle her tür şifalı yöntemde kullanılmalıdır. Faydaları: Melek bağlantıları, eski uygarlıklarla, ruhani rehberlerle, hayvan totemleriyle bağlantılar bilinç kapılarını açmak, güçlü şifalar, iletişim ve vizyonlar, negatif enerjilerin serbest bırakılması, aura alanını düzeltme, eril ve dişil enerjileri dengeleme, boğaz çakrasını açma, duru görüyü, duru işitiyi, telepati ve sezgiyi uyarıcı sizi sakin ve merkezlenmiş tutacak bu petalit kristalinin eterik enerjisiyle çalışan bir sistemdir.